Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte dekupaj alırken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl bir dekupaj almalıyız? Ondan bahsedeceğim kısaca. Ben de amatör olarak uğraşmaya başladım yeni ahşap işleriyle. O yüzden ilk olarak yaptığım şey piyasadaki en ucuz dekupajı almak oldu açıkçası. Çünkü yani ne kadar uğraşacağımı bilmiyorum, ne kadar kullanacağım emin değilim. Giriş için böyle bir şey düşündüm. K L'nin bir dekupajını aldım. Dekupajı aldıktan sonra yedek uç almak istedim dekupaja. E, alyanla değiştirilebilen bir ucu vardı. E, ancak kısa süre sonra fark ettim ki bu ucu her yerde bulmak mümkün değil. Yani satın aldığım yerde de yok. E, etrafta bir yerlerde de yok. Yani nalburlarda vesaire de yok. E, internette de bulamadım. E, sonra hızlıca iade ettim onu. Çünkü yani alyanla değişmeyi önemsememiştim açıkçası. Çünkü yani ne kadar e, kullanacağım, e, işte ne kadar değiştirme ihtiyacı duyacağım. E, çok emin değildim. Hani çok fazla olacağını düşünmüyordum. O yüzden önemsemedim ama sonra gördüm ki o alyanla değiştirilen uçları her yerde bulmak mümkün değil. O yüzden onu iade edip dediğim gibi e, kolay uç değiştirilme özelliği olan bir dekupaj aldım. Şu şekilde göstereyim değişimi. Şurada bir yuvası var. Bunu çevirdiğinizde ucu direkt çıkartabiliyorsunuz. Bu uç e, Bosch'un sanırım standart haline getirdiği bir uç tipi. Bunu her yerde bulabiliyorsunuz. Yani bir milyonculardan tutun nalburlara kadar her yerde mevcut. Pek çok e, alternatif marka var bunu satan. İşte metal kesim için, ahşap kesim için, hızlı kesim, pürüzsüz ahşap kesimi vesaire diye seçenekleri mevcut. Şu şekilde kolayca takılıyor. Ben uğraştım biraz ama. Ee, bu arada arkadaşlar bu neydi markası? Dawreek, Dawreek marka dekupaj. Şu an piyasadaki en mantıklı dekupaj fiyat performans anlamında. Niye bunu söylüyorum? Çünkü hem lazer işaretleyicisi mevcut. Şu gördüğünüz düz kesim için bir kılavuz yapıyor size. Ya bu çok elzem bir şey değil. Yani böyle kalemle de çizersiniz ama pandül olayı önemli bir olay. Pandül, ben ilk aldığım dekupajda pandül özelliği yoktu. Olmasını da aslında olmasına gerek olduğunu da düşünmüyordum. Çünkü hani izlediğim videolarda, tanıtımlarda vesaire pandülün işte daha çok böyle ahşabı parçalama amaçlı yapılan kaba kesimlerde kullanılan, hızlı kesim için kullanılan bir özellik olduğunu gördüm, okudum. Ben de yani daha çok pürüzsüz kesim isteyeceğimiz için pandülle işim olmaz diye düşündüm açıkçası. Aradığım bir özellik değildi. Ama sonra e, dekupajı aldıktan sonra fark ettim ki pandül kapalıyken yapılan kesimler, düz, daha pürüzsüz güzel kesimler bir süre sonra insanı yorabiliyor. Mesela benim gibi e, şu şekilde küçük parçalar eğer Keseceksiniz, yani çok sayıda kesim yapacaksanız bir keresteyi bu şekilde parçalara ayıracaksınız. Çok fazla kesim işlemi yapmanız gerekiyor. Bu da bir süre sonra sizi yoruyor. Pandülü açtığınız zaman daha kaba, kenarları biraz pütürlü, biraz hafif ahşabı parçalayan bir kesim oluyor. Ama daha hızlı, daha kolay bir kesim işlemi yapmaya başlıyorsunuz. Ben kesim işlemi yaparken bir süre sonra yorulunca bir de pandülle deneyeyim dedim nasıl olacak. Ama baktım çok daha hızlı kesiyor yani. Tam pütürlü falan oluyor ama çok daha kolay oluyor. O yüzden hep pandül açık kullanmaya başladım. Çünkü bu parçaları zaten zımparalayacağım ben. E, pandül açık kesince de biraz daha fazla zımparalamak gerekiyor. Yani e, zımparalamayı daha çok tercih ettim. Hani e, kesim biraz hızlı kolay olsun, zımparayı biraz uzun tutarım diye düşündüm. O da tercih meselesi. Hani e, pandül kapalı net bir düz bir kesim elde edeyim, e, zımparayla çok uğraşmayayım derseniz o da sizin vereceğiniz karar. E, lafı fazla uzatmadan bir test kesimi yapalım. Dediğim gibi kolay değiştirdiğim bir uç. Şu güvenlik kapağı, pandül e, dairesel kesim sağlıyor. E, yukarı aşağı inip hareket eden testere pandülü açtığınızda dairesel bir hareket yapmaya başlıyor. Bu da işte ahşabı parçalar şekilde kesmeye yarıyor. birdeyken hafif dairesel, üçteyken daha fazla dairesel, daha sert bir kesim, parçalarcasına bir kesim. Önemli bir olay. Bence olması gereken bir olay. Alırken mutlaka bu özelliği arayın diye e, tavsiye ediyorum size. Ayrıca açılı kesim için şu tabla eğiliyor. Tüm dekopajlarda olan bir özellik bu da. Şurada iki tane anahtar var. Bunları açıyorsunuz. Şu zemin destek tablası açılı şekilde. Şurada açılı yazıyor. Şu an sıfırda on beş, otuz, kırk beş şeklinde e, ayarlanabiliyor. Onu kırk beş yaptığınızda, tabloyu buraya dayadığınızda kırk beş derece bir açılı bir kesim yapabiliyorsunuz. Ee, yine arkasında da e, kesim işlemini yaparken tozları vakumlayabilmek için süpürge bağlantısı mevcut. Bu da tüm dekopajlarda standart bir şey. Dilerseniz şimdi bir örnek kesim yapalım. Pandülümü kapatıyorum şu anda. Pürüzsüz net bir kesim için örneğimizi yapalım. İşaretlediğimiz yerde Evet, biraz meşakkatli bir kesim oldu. Neden derseniz budağa denk geldik. Bu budaklar seviyor beni. Ee, biraz sona doğru hızlandım. Biraz hafif parçalı oldu pandül kapalı olmasına rağmen. Ama işimizi gördük. Budaklara denk gelince haliyle daha zor kesiliyor. Bir de bu kereste daha tam kurumuş bir kereste değil. Reçineler de var. Reçineli yerler de var. Belki onun da etkisi, emin değilim. Evet arkadaşlar, dekupajla kırk beş derece açıyla kesmeyi de birlikte yapalım. Dekupajımızın şu arkada bir alyan anahtarı var. Çoğu dekupajda burada veya herhangi bir yerinde oluyor. Yani bunu takma yeri yoksa da dekupajla birlikte bu alyan her zaman geliyor. Bu alyan ile şurada görmüş olduğunuz vidaları gevşetiyoruz. Sonra bu tablayı istediğimiz dereceye göre ayarlayıp, şurada tırtıklar da var, istediğimiz derecede sabitleyebilmemiz için ayarlayıp istediğimiz dereceye sabitliyoruz. Sonra da vidaları sıkıştırarak hareket etmemesini sağlıyoruz. Şu anda ben e, o işlemi alyanları gevşetip yaptım ve tekrar sıktım. Şu an kırk beş dereceye ayarlı. Pandül ayarım sıfırda. <clears throat> İnce bir parça keseceğim. Ölçümü ayağı diyorum. Evet, şu tabloyu bu şekilde ahşabımıza düz şekilde oturttuğumuzda bıçağımız zaten ayarladığımız açıya göre ahşabın üzerine denk geliyor. Çalıştırıp kesme işlemimize başlayalım. Yine bu lazer işaretleyici de dediğim gibi hani pratiklik sağlıyor hakikaten. Ben şimdi işaretlediğim noktayla e, lazer işaret çizgisini denk getirip düz bir çizgi elde etmeye çalışacağım. Şurada az bir eğim oldu. Düzelteyim. Evet, kırk beş derece kesilmiş. Bu şekilde gayet güzel arkadaşlar. İşimizi görecek. Evet, kesimimizi yaptık arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.